Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler 2 Ağustos'a kadar geçerli olacak ve ayrıca bir alana bir bedava kampanyası var Şok Market'lerde. Videomda izlemiş olacaksınız. Videomu izleyip de kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Anadolu Çiftliği markasının büyük boy yumurtaları indirimde. Şöyle 15'li. Fiyatları da 44 lira 50 kuruşa indi. 2 Ağustos'a kadar geçerli. Demis markasının 200 ml'lik meyve suları da indirimde. Şöyle bütün çeşitleri vişne, kayısı, şeftali ve karışık. Fiyatları da gördüğünüz gibi 6 lira. Şöyle aşağı rafta da 1 litrelik meyve suları da indirime girdi. Şeftali aromalı, kayısı ve karışık. Bunların da fiyatı 2 Ağustos'a kadar 25 lira. Ayrıca şok marketlerde tüm meyvelerde %25 indirim var. Burada fazla bir meyve olmadığı için size gösteremiyorum fiyatlarını. 2 Ağustos'a kadar tüm meyvelerde %25 indirim geçerli. Bu markette ürün kalmamış ama yine de bilginiz olsun diye sizlere söylemek istiyorum. Mis markasının 1 kilogramlık tereyağları indirimde. Şöyle burada 500 gramlıkları kalmış. 1 kilogramlıkların fiyatı 265 lira 2 Ağustos'a kadar. Sütlere baktığımız zaman Mis markasının yarım yağlı sütlerinde bir indirim görüyoruz. Şöyle 1 litre. Fiyatları da 22 lira 90 kuruşa indi. Bunlar da yine 2 Ağustos'a kadar geçerli indirimler. Leo markasının salamura siyah zeytinleri de indirime girdi. Şöyle 500 gramlık kavanozlarda. Fiyatlardan 54 lira 90 kuruşa indi. Ve Ülker Hobi krem çikolatalarda şöyle indirime girdim. Gördüğünüz gibi 350 gram. Fiyatlardan 39 lira 90 kuruşa indi. Şimdi de bakliyatlardaki indirimlere bakalım. Anadolu Mutfağı markasının 2,5 kilogramlık baldo pirinçleri indirimde. Fiyatlardan 143 lira 50 kuruşa indi. 1 kilogramlık yeşil mercimeklerde indirimde. Yine aynı markanın bu şekilde paketlerde. Fiyatlardan 53 lira 50 kuruşa indi. Ve Peros markasının sıvı deterjanları da indirimde. Şöyle göstereyim. İki tane çeşidi var. Birisi siyahlar için, birisi de renkler için olan sıvı deterjanlar. 3 litrelik ve fiyatları 95 lira. 2 Ağustos'a kadar geçerli ama bu üründeki bu fiyat bazen oluyor. Yani indirimler olmuş oluyor. Takip ederseniz sizler de indirimden yakalayabilirsiniz. Ve Comfort markasının ıslak temizlik havluları da şöyle indirimde. İçerisinde 100 adet var. Ve 2 Ağustos'a kadar fiyatı 25 lira.
Şimdi de bir alana bir bedava kampanyalarına geçiyoruz. Namet markasının dana kangal sucuğunda bu kampanya mevcut. Bu şekilde 200 gramlık bir sucuk. İkili alımda gördüğünüz gibi fiyatı 190 liraya geliyor. Ve bu kampanya ise 5 Ağustos'a kadar geçerli. Bu markette yok ama size bilginiz olsun diye söylemek istiyorum. Cafe Crown markasının tekli paket 3'ü bir arada kahvelerinde de bir alana bir bedava kampanyası var. Burada sadece şöyle lattesi var ama bunlarda o kampanya yok. Fındıklı ve sade çeşitlerinde bir alana bir bedava kampanyası var ve ikili alımda fiyatları 7 liraya geliyor. Indomie markasının iki noodle çeşidinde de bir alana bir bedava kampanyası var. Hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şöyle soya soslu olanı var. Ve bir de şöyle acı ve baharatlı hazır noodle'lar var. Bu ürünlerde bir alana bir bedava kampanyası var ve ikili alımlarda fiyatları 14 lira 50 kuruşa geliyor. Ayrıca size az önce bahsettiğim Cafe Crown'ları burada buldum. Başka rafta olduğu için görememişim. Şu ürünlerde bu kampanyalar var, bakın. Şöyle. İkili alımlarda fiyatları 7 liraya geliyor. Ve son olarak Duru markasının duş jellerinde de bu kampanya geçerli. Önceden de olmuştu ve hala yine mevcut. Bu şekilde 450 ml'lik duş jelleri. İki çeşidi var. Birisi okyanus ferahlığı, diğeri de lavanta kokulu şöyle. Bu ürünlerden iki tane aldığınızda fiyatların 59 lira 50 kuruşa geliyor. Ben de az önce aldım. Birini şöyle lavantalı, birini de okyanus kokulu aldım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.